Evet, bu Avrupa Obezite Kongresi'nde son ayda yayınlanan bir çalışmanın verisiydi bunlar. Bizler de bu konuda birazcık beklediğimizin üzerinde şaşırdık açıkçası. Normalde bilinen 13 tane obeziteyle ilişkili kanser hastalığının yanı sıra bu araştırmada yaklaşık 32 tane kanser rahatsızlığının obeziteyle ilişkisi olduğu tespit edildi. Yaklaşık 40 yıl boyunca 4 milyonun üzerinde insanlar takip edilerek bu sonuca vardı. Araştırmacılar obezite ilişkili kanser sayılarının bu şekilde artışını, obezitenin son yıllarda tüm dünyada bir sağlık sorunu olmasını vurguladılar bu çalışmayla. Acaba obezite neden kansere neden oluyor? Biz bu konuda daha çok meme kanseri, böbrek kanseri gibi çok bilinen kanserlerle ilişkisini bilirken bu araştırmayla birçok kanser vakasının da obezite ile ilişkili olduğunu görmüş olduk. Ya obezite ile ilişkili olarak kronik inflamasyonun ya da hormonal değişikliklerin bu kanser gelişiminde rol oynadığını düşünüyoruz. Bununla ilgili ileriki dönemlerde birçok araştırmanın yapılması gerekmektedir ve ülkeler obezite konusunda gerçekten tedbir almaları gerekmektedir. Her 10 vakanın yaklaşık 4'ü obezite ile ilişkili olduğunu saptanmış oldu bu çalışmayla. İsveç'te yapılan bu çalışma yeni Mayıs ayında Avrupa Obezite Kongresi'nde sunularak büyük yankı uyandırdı. Biz de obezitenin gerçek anlamda hem vücut sağlığı için önemli olduğunu hem de kanser vakalarının artışından sorumlu olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'de en fazla kadınlarda obezite oranı yüksek tespit edilmiştir. %36-37'lerde, erkeklerde ise obezite oranı %24'lerdedir. En fazla obezite oranımız Batı Karadeniz'deyken Orta Anadolu'daki insanlarımız ikinci sırada obezitede yer almaktadırlar. Obezite ile ilişkili olarak en çok tespit edilen kanserlerden meme kanseri zaten yıllardır bilinmekteydi. Obezitedeki hormonal dengelerin bozulması, östrojen hormonunun artışı meme kanseri gelişiminde esas rol oynamaktadır. Veyahut meme kanseri olmuş bir kişinin yaşamı boyunca obez halde olması hastalığın tekrarlama riskini artırdığı bilimsel verilerle gösterilmiştir. O nedenle mümkün olduğu kadar obezite ile ilgili mücadele etmek, hastalanmamak veya hastalandıktan sonra da obeziteyi bertaraf etmemiz gerekmektedir.
Obeziteden korunmak için en önemli şey yemeklerimizin, yediklerimizin içeriği, dengeli beslenme önemli. Ama bunun yanı sıra vücudun mutlaka mutlaka harekete, egzersize ihtiyacı vardır. Obeziteyi bertaraf etmek için hem yediklerimizi hem de günlük aktivitelerimizi mutlaka planlamamız gerekmektedir. Yeme tarzı, hayat tarzı, yaşam tarzı değişikliklerini mutlaka yapmak ve obeziteden korunmak gerekmektedir. Özellikle egzersizler, özellikle düşük yağ içerikli besinlerle beslenmeler, doğal besinlerle beslenmeler temel taşları oluşturmaktadır.